Selam kızlar, bugünkü videomu Innovita markanın hassas ve erken gebelik testleri üzerine çekeceğim. Ee, ama öncelikle sizden ricam e, lütfen YouTube videoma abone olun ve beğenin, desteklerinizi bekliyorum. Ayrıca Instagram sayfamdan da bana ulaşabilirsiniz. Minnak Kurabiyeler sonu üç R L. Innovita marka H C G testlerinin aslında yapımı ovülasyon testleriyle aynıdır. Aradaki tek fark, gebelik testi sabah ilk idrarla yapılır. Seyrelmemiş bir idrar olması lazım. Ama ovülasyon testi ilk idrarla değil, ondan sonraki herhangi bir idrarla yapılır. Ee, özellikle yeni gebelik test, yeni gebeliklerde seyrelmemiş idrar olması lazım ki e, teste yansısın. Eğer seyrelmiş bir idrar olursa teste yansımaz. Ha, gebelik ilerlemiş olur. Evet, teste yansır. İster öğlen yapın, ister akşam yapın. E, sonuç elde edersiniz. Ama yeni gebeliklerde elde edilmez. Bunun sebebi de zaten yumurta spermle döllendikten sonra rahme yerleşmesi bir haftalık süreç. E, rahimden kana geçmesi yedi, sekiz, dokuzu bulabiliyor. Bazen onu da bulduğu oluyor. E, oradan e, idrara geçmesi on iki, on üç, on dört, on dört günlük bir süreç. Ha, bu da erken çatlayan yumurta için geçerli. Eğer yumurta geç çatladıysa bir iki gün daha eklenebiliyor sürelere. Yapım aşaması da az önce dediğim gibi ovülasyon testi nasıl yapılıyorsa gebelik testi de aynı şekilde yapılıyor. Tek fark, gebelik testi ilk idrar, L H testi yani ovülasyon testleri ondan sonraki herhangi bir idrar. E, şu mor kısımdan tutuyoruz H C G testini. E, beyaz ucu şu mor çizgiye değmeyecek şekilde idrar, idrara batırıyoruz. Yani şöyle, idrarın bir kısmı dışarı yapılıyor. Kalan kısmı pet bardağı. Pet olur, cam olur, naylon bardak olur. Hiç fark etmez. on on beş saniye sadece şu beyaz kısmı dediğim gibi mor çizgiye değmeyecek, idrara batırıyorsunuz. Çıkan sonucu da düz bir zemine koyuyorsunuz. on ile on beş dakika arasındaki çıkan sonucu okuyorsunuz. Ne erken okuyorsunuz ne geç okuyorsunuz. Ondan sonra test elinize aldığınızda bir çizgi belirdiğinde Max'ın yanındaki çizgi, kontrol çizgisi zaten çıkmak zorunda. Şu an idrarımız olmadığı için bir çizgi çıkmadı. E, ama idrar olsaydı burada kontrol çizgisi çıkardı. E zaten ben gebe değilim. O yüzden burada da herhangi bir çizgi yansıması olmazdı. Ama şu Max'ın yanında bir çizgi yansıması olduğunda evet, bunda gebelik var diyebiliriz. Ha, kafamızda soru işareti mi oluştu? O zaman ya ertesi sabah ya da bir sonraki sabah tekrar gebelik testini yapıyoruz. Çünkü kırk sekiz saatte bir yüzde altmışla yüzde yüz oranında gebelik hormonu artışı sağlar. E bu da ne oluyor? Gebelik ilerledikçe Max'ın yanındaki çizgi daha da kızarmış olur. E zaten ovülasyon testiyle ara okunuşunun bu kısmı da farklı. Yani mesela ovülasyon testinde biz max kontrol çizgisi kadar koyu ya da daha koyu gün ararken H C G testinde bunu aramayız. Evet, bir çizgi belirdiyse baktığımızda gebelik vardır. Şimdi bazı anne adayları alttan ışık tutuyor, üstten ışık tutuyor. Zar zor bir çizgi görmeye çalışıyor Max'ın yanında, gebelik çizgisi. Biz direkt hayır, gebelik yok diyoruz zaten otomatikman. Dediğim gibi kafanda bir soru işareti oluştuysa ya yarın sabah ya da bir sonraki sabah tekrar bir H C G testi yap. Ve lütfen sizden ricam gebelik testlerinizi erken yapmayın. Zaten yumurtlama takibi yapıyorsunuzdur. Çatlamadan on dört gün sonra gebelik testini yapın. En garanti günü o günü alırsınız. Ha çıkmıyorsa bir dört gün sonra tekrar edin testlerinizi. E, Rabbim hayırlı, sağlıklı gebelikler nasip etsin inşallah. Bir de lütfen desteklerinizi bekliyorum. Sayfama yani videoma abone olmayı ve beğenmeyi ihmal etmeyin. Dediğim gibi minnak kurabiyelerden de Instagram minnak kurabiyeler üç R ile bana oradan da ulaşabilirsiniz.